Değerli seyirciler, mecliste kalmaya devam ediyoruz. Ankara'da kalmaya devam ediyoruz. Yassıada yargılamaları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde malum gündeme gelmişti ve AK Parti Isparta Milletvekili Sayın Süreyya Sadi Bilgiç konuğumuz oluyor. Sayın Mustafa Şentop'un ilk imza verdiği ve AK Parti ve MHP milletvekillerinin imzasını taşıyan kanun teklifi kabul edildi ve yasalaştı. Peki ne oldu? Bütün bu ayrıntıları konuşacağız Sayın Süreyya Sadi Bilgiç'le. Sayın Vekilim, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sadi Bey, şimdi bu yasanın, bu teklifin özellikle yasalaşmasıyla, ortadan kaldırılmasıyla daha doğrusu ne oldu? Ne vardı? Artık ne değişti?
Yani tabii ki öncelikle 27 Mayıs'a giden süreç ve sonrasında yaşananlara bir hafızalara tazelemek lazım. Yani 27 Mayıs demokrasiye, insan haklarına ve milli iradeye karşı yapılmış bir hareketti. Ve bununla beraber de biliyorsunuz meşru hükümet darbeciler tarafından indirildi. Milli iradeye bir saldırı oldu. Ve sonrasında da gerçekten Yassıada'daki o sözde mahkeme süreçlerinde de hakikaten gayri ahlaki, gayri insani, gayri vicdani bir süreç yaşandı. Sözde yargılama süreci ama tamamen cezalandırma üzerine kurgulanmış bir süreç sonunda da orada 595 Demokrat Partili değişik cezalara çarptırıldı ve Başbakanımız rahmetli Sayın Adnan Menderes ve bakanlarımız Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan da maalesef katledildiler.
Hı hı.
Ve bu demokrasi tarihimize, siyaset tarihimize bir kara leke olarak yerini almıştı. Ve artık o kara lekeyi tamamen sonlandırmak ve demokrasi tarihimizin o karanlık çöplüklerine atmak gerekiyordu. Buna yönelik bir işlem tesis edildi diyebilirim.
Peki, şimdi bundan sonra peki yeni dava yolu öngörülerek Yüksek Adalet Divanı'nın özellikle kuruluşuna ve yetkilerine ilişkin kanun hükümlerinin yürürlükten kaldırılmasıyla hükümsüz hale gelen kararlardan kaynaklanan zararların tazminine imkan sağlanacak deniliyor. Bu ne demek?
Yani evet. Yani aslında şöyle, bizim öncelikli olarak yapmış olduğumuz tabii ki yasama olarak yargı kararlarının Hükümsüzleştirilmesi, kaldırılmasına yönelik bir düzenleme yapma imkanına sahip değiliz. Bildiğiniz gibi bu Yüksek Adalet Divanı adı altında oluşturulan bu diyelim ki sözde mahkeme 12 Haziran 1960'ta geriye dönük olmak üzere 27 Mayıs 1960'tan geçerli olmak üzere Milli Birlik Komitesi'nin bir nolu çıkarmış olduğu kanunun 6. maddesiyle ihdas edilmişti. Ve 6. maddenin yazımına baktığınızda da Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, milletvekilleri ve onların suçlarına iştirak edenler diyerek da peşinen cezalandırmak üzere oluşturulduğunu, herhangi bir şekilde bir yargılama süreci dahi olmadan ceza vermek üzere kurgulanmış, yargılama üzerine kurgulanmamış bir yapı oldu. Zaten kanun metninin, maddenin yazılışından da net olarak görülmektedir.
Sayın Vekilim, yani çok rüzgar var, inanın Söylediklerinizi anlamakta çok güçlük çekiyoruz.
Zaten evet.
Nasıl yapalım, biraz daha sesinizi yükseltebilir misiniz?
Doğru, Biraz daha yüksek sesle konuşalım.
Evet.
Faydası oluyor mu?
Evet, evet.
Evet, onu söylüyorum. Yani Yüksek Adalet Divanı'nın Milli Birlik Komitesi tarafından oluşturulma şekli biliyorsunuz. Çıkarmış oldukları bir nolu kanunla geriye şamil olmak üzere 27 Mayıs'tan 1960'tan geçerli olmak üzere sadece ve sadece Demokrat Partileri cezalandırmak üzere teşekkül ettirilmiş bir divandı. Zaten kanunun yazımına baktığınızda da Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, milletvekilleri ve bunların suçlarına iştirak edenler diyerek kanunun ya da maddenin yazımında direkt olarak cezalandırmak üzere oluşturulmuş bir yapıydı. Ve o yapıda işlevini gördü. Hakikaten Yassıada'daki o sözde mahkeme süreçleri içerisinde her türlü gayri insani davranışın sergilendiği, her türlü ahlak kurallarının bir tarafa bırakıldığı o sözde yargılama süreçlerini hep beraber gördük. Ve 27 Mayıs daha hemen akabinde milletimizin zaten vicdanında mahkum edilmişti. Ve bunun için de biliyorsunuz zaman içerisinde 27 Mayısçılar, darbeciler kendilerini korumak için de değişik düzenlemeler yaptılar. Ve bunlardan bir tanesi 1962 yılında, düşünebiliyor musunuz? Daha darbenin üzerinden 2 sene geçmiş, demokratik güya parlamenter sisteme dönülmüş. Parlamentoya kurdukları baskıyla kendilerine bir koruma kalkanı oluşturacak tedbirler kanunu çıkarttırdılar. Ve tedbirler kanununda bırakın 27 Mayıs aleyhine bir söz söylemeyi, 27 Mayıs'ta yargılananlarla ilgili olarak en ufak bir övücü söz dahi söylemenin bir ceza unsuru teşkil ettiği bir düzenleme yaptılar ve 5 yıla kadar da hapis cezaları getirdiler ve bunlardan yargılanan ve hüküm giyenler insanlar oldu. Bu ayıp 1969 yılında temizlendi. Yani geçmişe dönük olarak bizim yapmış olduğumuz Yüksek Adalet Divanı'nı hukuki temeli olan bir nolu kanunun 6.
Peki.
maddesini ortadan kaldırarak Ya, Yüksek Adalet Divanı ki geriye şamil olarak yani 27 Mayıs 1960'tan itibaren kaldırarak böylece de Yüksek Adalet Divanı'nı tarihin karanlık yapraklarına gömmüş oluyoruz.
Peki.
Yaptığımız işlem budur. Bir ayıbı temizliyoruz. Bir iade itibarın da ötesindedir bu yapılan işlem. Gerçekten darbelerle yüzleşmedir. Çünkü 27 Mayıs'a baktığınızda 27 Mayıs'ın Türk demokrasi hayatında sadece 27 Mayıs o süreçle sınırlı olmadığını, etkilerini sonrasındaki bütün demokrasi hayatımızda parlamenter sistem içerisinde yaşadığımızı görüyoruz. Bir yerde 27 Mayıs olmasaydı 12 Mart'ı da konuşmazdık, 12 Eylül'de konuşmazdık, 28 Şubat'ta konuşmazdık, 27 Nisan'da konuşmazdık, hatta 15 Temmuz'da dahi konuşmazdık. Bu anlamda da bütün siyasi partilerin de burada ortak iradeleriyle beraber bütün darbelere, darbe heveslilerine, darbelerin teşvikçilerine, tarihçilerine karşı bir duruş, bir milli duruş olmak üzere de Yüksek Adalet Divanı geçmişe dönük olarak, makabine şamil olarak ortadan kaldırılmıştır. Yapmış olduğumuz düzenleme budur.
Sayın Vekilim, siz de
Dediğiniz gibi de bu Yassıada'da, evet.
Sayın Vekilim, siz de aile olarak bu süreçte oldukça zarar gördüğünüzü görüyorum. Yani ciddi manada sizin sanırım dedeniz, amcanız ya da büyükleriniz bu süreçte ciddi manada 1960 döneminde 27 Mayıs darbesinde büyük bir zulme maruz kaldılar. Onlarla ilgili neler söylersiniz? Onların özellikle hatırası, iade itibar, bu konuda ne yapılacak, ne adım atılacak?
Yani şunu söyleyeyim, yani zaten aslında iade itibar diyorsak itibarın iadesini millet zaten kendisi yapmıştır. Her şeyden önce bu aziz millet kendi iradesine de kendi temsilcilerine de sonuna kadar sahip çıkmıştır, çıkmayı da bilmiştir. Doğrudur, aile olarak mağduriyetimiz olmuştur, büyüklerimin mağduriyetleri olmuştur. Bunu uzun yıllarda etkilerini hep beraber bu acıları hissetmişizdir ama temelinde aslında darbelerin mağduru toplumun bütünüdür. Toplumun bütün sosyal hayatı, siyasi hayatı, içtimai hayatı, edebiyatı, kültürü, romanı, şiiri, yani topyekün bir mağduriyet söz konusu. Bunların içerisinde de tabii ki bireysel mağduriyetler var. Belki de en büyük dram baktığınızda Menderes, Zorlu ve Polatkan aileleri üzerinde toplandığını görüyoruz. Onunla beraber tabii geçmişe dönüp baktığınızda bir yola baş koymuşsunuz, bir davanın peşindesiniz. Bir ülke ve Türkiye sevdasıyla yola çıkmışsınız. Bu süreç içerisinde zaten bu mücadeleye çıktığınız andan itibaren de her şeyi de göze alıyorsunuz.
O döneme geldiğimizde 27 Mayıs'a geldiğimde bakıyorum, evet, Sait Bilgiç Bey, amcam Demokrat Parti milletvekili, idamla yargılanıyor. 5 yıl ceza alıyor. Sonra Kayseri cezaevinde. Gene büyük amcam Profesör Doktor Emin Bilgiç Hoca, o da akademik ünvanları elinden alınarak 147'ler hadisesi biliyorsunuz. 147 profesörümüz 28 ordinaryustur. Üniversitelerden akademik ünvanları olarak ellerinden alınıp atıldılar. Bir kısmı yurt dışına sürüldü. Gidenler oldu. Dedem müftüydü, resen emekli edildi ama topyekün bütün aile bir baskının altındaydı ama 1961'de de babam amcamdan sonra politiğe girerek 80'e kadar da bu davayı, bu kavgayı sürdürmeye devam etti. Ve 12 Eylül'e geldiğinizde de babam Zincirbozan'daydı. Gene Sait amcam Dil Okulu Sayın Rahmetli Türkeş'le beraber, rahmetliler işte oradan Mamak Cezaevi. Yani bu bir süreç. Burada benim için hem hüzünlü ama hakikaten gurur ve onur verici olan bir şey. Böylesine bir ayıbı temizlemek üzere Meclis Başkanımız Mustafa Şentop'un birinci imzasıyla vermiş olduğumuz teklifin hem imza sahibi olmak, ikinci imza sahibi olmak, hem de bu oturumu yönetmek tevafuktur, bana nasip oldu. Bir hüzünlü, bir mutluluğu ve gururu da bir arada yaşamama vesile oldu. Bu yolda mücadele verilirken yani uğranılmış zulümler de inanın bizler için bir gurur vesilesidir. Ve her dönemde de bu tarz yanlışların milli iradeye, insan haklarına, demokrasiye karşı yapılan saldırılarında her zaman karşısında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Esasına bakarsanız da 15 Temmuz'da da darbeler dönemini gene kendi iradesiyle kapatan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderimizin liderliğinde milletin ta kendisi olmuştur. Bu aziz millet demokrasisine, hükümetine, devletine sahip çıkmış ve o alçak teröristlerin bu ülkemizi bölmelerine, parçalamalarına imkan tanıyacak o hain alçak saldırıyı da sokaklara, meydanlara dökülerek önlemiş ve Türkiye'deki artık darbeler döneminde o tarihin karanlık günlerine, sayfalarına hapsetmiştir. Allah bu aziz milletten bir kere razı olsun ve bizler de onların temsilcileri olarak onlara layık olmak için her zaman aynı duruşu göstermek mecburiyetindeyiz. Tabii ki ben de büyüklerimle, babamla, dedemle, amcalarımla tabii ki onların mirasını da yüz akıyla taşıma gayreti içerisinde olarak büyük gurur duyuyorum.
Peki bundan sonraki süreçte bu şimdi yargılamaları geçersiz kılacak bir teklifti. Önümüzdeki süreç için tabii Türkiye çok önemli badireler de atlattı. Siz de hatırlattınız bazı darbe girişimlerini, darbe süreçlerini.
Buna benzer bir hadisenin yaşanmaması artık Türkiye'de garantisini verebiliyor muyuz?
Yani bu millet, bu aziz milletin bu dik duruşu olduktan sonra ve millete ve milli iradeye inanan ve milletin iradesinin dışında başka bir güç olmadığına inanan insanlar olarak tabii ki biz sonuna kadar buna inanıyoruz. Her şeyden önce millete inanmanız gerekiyor. Sırtınızı millete yaslamanız gerekiyor. Gücü başka odaklarda aramamanız gerekiyor. Eğer siz böyle onurlu bir duruşu ortaya koyabiliyorsanız ve bu aziz millete layık olabiliyorsanız söyleyeceğim şey tabii ki bu devir kapanmıştır. Bu devir kapanmıştır.
Peki şimdi tamamen Yassıada yargılamalarının hukuki dayanağı ortadan kaldırıldığına göre burada bir uzlaşma da sağlandı değil mi? Bütün partiler bir araya geldiler ve bu teklif tam destek çıktı.
Tabii
Hı hı.
doğru, doğru. Ben sadece şunu ifade edeyim. Aslında biz yasama olarak yargı kararlarını hükümsüz kılan bir adım atmadık. Böyle bir şey zaten yapamayız.
Hı hı.
Ancak zaten doğal hakim ilkesi gereği kurulmayan, anayasaya ve kanunlara aykırı olarak Milli Birlik Komitesi tarafından, tekraren söylüyorum, cezalandırmak üzere oluşturulmuş bu kurulu makabine şamil olarak biz tarihin karanlık sayfalarına gömen ve neticede de Yüksek Adalet Divanı'nın hukuki dayanını ortadan kaldıran bir düzenleme yaptık. Bu oranın vermiş olduğu kararların hukuki temelden yoksun olması o hukuki kararların da maalesef ortadan kalktığı anlamına gelmiyor. Ancak Yassıada mağdurlarına ve 27 Mayıs mağdurlarına yönelik olmak üzere de bir manevi tazminat ödenmesinin yolunu açtık. Bir de rahmetli işte Menderes'te, Başbakanımızda da olduğu gibi malları müsaade edilen demokratlar oldu. Onların da malların iadesine imkan verebilecek vereselerine bir düzenlemenin yolunu açtık. Aslında ilk gelişi itibariyle bir maddi tazminat da öngörülüyordu.
Peki.
Fakat sonrasında hem meclis başkanımızla hem komisyondaki komisyon üyelerimizle, arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde, ki bunu da ben önerdim, bu maddi tazminatın kaldırılmasının doğru olacağını, yani Yassıada'da yaşanan mağduriyetin hiçbir şekilde ya da sadece Yassıada'dan yaşanan mağduriyet değil, yani Türk halkına, bu aziz millete, demokrasimize, bütün hayatımıza yaşatılan bu zulmün bir maddi karşılıkla sanki ortadan kaldırılıyormuş gibi bir algı oluşmaması için o maddi tazminat kısmını tamamen çıkardık.
Ve bir manevi tazminatla sınırlı kıldık. Bunlarla ilgili olarak da biliyorsunuz bir komisyon oluştu. Bir itiraz olduğundaki müsaade mallarla işte Danıştay yolu açıldı ve Danıştay kararlarının da 60 gün içerisinde karar vererek esas teşkil etmesi, bir daha geri dönüşü olmayacak şekilde Danıştay kararının uygulanmasına yönelik de bir düzenleme yaptık ama bunların ötesinde burada önemli olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oy birliğiyle, bütün milletvekilleriyle, siyasi parti gruplarıyla geçmişle yüzleşmesi ve 27 Mayıs'ın o ayıplı kararlarını oluşturan o sözde mahkemenin hukuki dayanağının ortadan kaldırılmasıdır. Ve bu hakikaten bizler için 27 dönemdeki bütün milletvekilleri arkadaşlarımız için de bir gurur kaynağıdır. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Meclis Başkanımız olmak üzere bu yasaya destek veren bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum buradan.
Peki. Çok teşekkürler.
Hem bir milletvekili olarak hem de bir yassıada mağdurlarından birisi olarak diyeyim. Evet.
Peki, çok teşekkürler Sayın Vekilim, bu bilgilendirme ve yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum size. İyi günler diliyorum.